Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, yolsuzluk ve rüşvet iddiaları ile ilgili olarak ortada çok kirli bir operasyonun söz konusu olduğunu söyledi. Macaristan Başbakanı Viktor Orban'la gerçekleştirdiği görüşme sonrasında bir açıklama yapan Erdoğan, birilerinin Türkiye'nin hızlı yükselişini bu şekilde durdurmaya çalıştığını anlattı. Gezi olaylarıyla başlayan süreçten bu yana yeni bir adım daha atıldığını dile getiren Erdoğan, zamanı geldiğinde gerekeni yapacaklarını belirtti.
Ama birileri de acaba biz Türkiye'nin bu gidişini, bu hızlı gidişini nasıl durdururuz? Bunun gayreti içerisinde. Biliyorsunuz Gezi olaylarıyla başlayan bir süreç oldu. Burada istediklerini elde edemediler. Ondan sonra şimdi yeni bir adım attılar. Siyasi mühendisliğin bir başka versiyonudur. Bu da bir nevi çetelerdir. Ve bu çeteler şu anda devletin içinde devlet olma ve böyle bir anlayışla süreci istedikleri gibi yönetme, yönlendirme, böyle bir gayretin içerisine girme olayıdır. Bakınız şu anda bizim kamu bankalarımız, bizim iktidarımız öncesinde görev zararlarıyla açıp kapatan bankalardı. Ama şu anda bizim kamu bankalarımız Avrupa'daki bankalar arasında derece yapan bankalarımızdır. Böyle bir konumda olan bankalardır. Şimdi bu bankaları yaralama hedefi de aynı şekilde burada yer almıştır. Devlet içinde bir devlet gayretiyle bu adımları atıyorlar. Fakat bu örgütlenmeyi bir defa kesinlikle meydana çıkaracağız. Ve bu babamızın oğlu olsa dinlemeyiz, onu da söyleyeyim. Şuymuş, buymuş, şucuymuş, bucuymuş bizi enteres etmez. Bizi enteres eden milletimizin bekasıdır, geleceğidir. Bakan arkadaşlarımla ilgili spekülasyonlar, şunlar bunlar oluyor. Bunları zaten biz alıştık. Bunları ne yazık ki başta daha önce biliyorsunuz bu ülkede biz yirmi sekiz Şubat'ları medyayla gördük. Medyanın kendi içindeki organizasyonlarıyla gördük. Daha sonra bunlara biliyorsunuz bazı S T K'lar karıştı. Hani o beşli çete diye ortaya çıkan gruplar. Bunları yaşadık. Şimdi bunun değişik bir versiyonu yine aynı şekilde uygulanıyor. Dolayısıyla biz gereken çalışmayı gerektiği şekliyle yapacağız. Ve bakan arkadaşlarımız Ve onların ailelerine bu işin bulaştırılmış olması vesaire, bu konularda da tabii ki onlar bu atılan adımlar neticesinde hassasiyetleri ortadadır. Biz gereken neyse onu zaten aramızda görüşür, gerekeni gerektiği anda yaparız. Yani bunu ana muhalefet partisi veya yavru muhalefet partisi istiyor diye değil. Onların biz cemaziyel evvelini çok iyi biliriz. Onların cemaziyel evvellerindeki kirlilikleri çok iyi biliriz. Şurada fazla kalmadı. otuz Mart'ta gereken cevabı gerektiği şekilde milletim kendilerine verecektir. Emniyette yapılan değişiklikler valilerimizin şu anda görevi kötüye kullanma anlayışından hareketle orada kendilerinin bir defa bir tasarrufudur ve bu tasarrufa yetkisi vardır. Valilerimiz de bu tasarruflarını kullanmışlardır. Bu çok daha farklı illere aynı şekilde sıçrayabilir.
En son haber nokta com.